Programından herkese merhabalar. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, daha iyiyim. Sen nasılsın?
Evet, geçen hafta seni hasta bırakmıştım ama şu an gayet iyi görünüyorsun.
Evet, toparladık.
Harika. İstersen direkt küreselden başlayalım.
Tabii.
Ee, tarım dışı istihdam verisiyle risk iştahı düşmüştü. Ee, dün Trump'un açıklamaları bu durumu nasıl etkiledi?
Yani şöyle, e, geçen hafta Cuma gününden başlayacak olursak tarım dışı istihdam verisi yüz altmış dört bin bekleniyordu. Burada özellikle perakende tarafta aslında güçlü bir hizmet kalemi gördük.
Hı hı.
Bunun etkisiyle birlikte iki yüz elli altı bine çıktığını izledik ve haliyle, e, bu durum neyi etkiledi? Önce oradan başlayalım. E, Fed'in faiz indirmemesi üzerine bir temayı aslında destekledi. Zaten temkinli bir duruşu devam ediyordu. Bu yüzden biraz risk iştahı bozulmuştu. İşsizlik verisi dört nokta ikiden dört nokta bire geriledi. E, tabii beşin üzerine çıkmadığı müddetçe genel anlamda bir sorun yok ama, e, onun getirdiği büyük bir etki vardı. E, özellikle enflasyonist etkilerle birlikte, e, on yıllık A B D tahvillerinde bir yukarı yönlü de seyri, e, beraberinde izlemiştik. Bu da pazartesiye kadar yansıdı ama dün Trump, e, şunu söyledi. İşte hepimiz biliyoruz konuştuğumuz konu, işte gümrük vergileri, tarifeler. E, bu tarafta biraz kademeli bir geçiş, e, açıkladı. Bu piyasaları çok rahatlattı. Özellikle Çin piyasalarını, e, yüzde iki buçuk üç mertebesine yükseltecek kadar rahatlattı. Avrupa'nın da aslında biraz istediği buydu. Paritede de nispi bir toparlanma var. bir sıfır ikilerin ortasına geldi. Dün bir sıfır birleri görüyorduk burada. E, bu biraz risk iştahını destekledi diyebiliriz.
Teşekkür ederiz İbrahim. Yarın A B D TÜFE verisi açıklanacak. Açıklama sonrası bu durum piyasaları destekler mi?
Aslında şöyle, yani risk iştahında bir miktar toparlanma var. Her ne kadar volatilite endeksi, e, çok fazla düşmedi. Yani orada tansiyon hala yüksek seyrediyor ama, e, tabii TÜFE beklentileri, e, çok acayip iyimser değil bu arada.
Hı hı.
Hani onu söyleyelim. Yani aylık bazda yüzde sıfır nokta ikilik bir, e, artış bekleniyor. Özellikle, e, burada çekirdek TÜFE tarafında bir miktar kırılmayı, e, bekliyoruz ama tabii yıllık enflasyon, e, ne mertebeye gelecek? Özellikle e, burada TÜFE'nin aylık sıfır üç gelmesi, e, ki son birkaç aydır da aynı şeyi devam ettirdiği için iki nokta dokuza gelecek. Yani iyi bir enflasyon verisi, e, burada piyasaları bir miktar rahatlatabilir. E, tam tersi durum, e, yine risk iştahını bozabilir. O anlamda aslında belki haftanın en önemli verisini yarın alacağız.
Evet.
E, tabii Trump'un söylemleri bunun üzerinde midir? Baktığımızda algı olarak üzerindedir. Bu arada hani Trump şunu da söyledi.
Özellikle sadece hani bir vergi e, yarışı, savaşından ziyade işte kendi e, şu anda Biden'ın aldığı kararla işte yapay zeka ihracatını da kısıtlayıcı yöndeydi. E, bu birazcık daha işte korumacı Amerika yapısının ön hazırlıkları. Tabii enflasyon verisi yılı da bitirdiğimiz için, yani bizde ne kadar önemliyse Amerika için de aynı şekilde önemli. E, risk iştahında çok önemli olacağını düşünüyorum. Bu anlamda e, piyasalardaki en azından bu son dönemdeki zayıflayan risk iştahını toparlayabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. E, dolar güç kazanırken zayıflayan bir euro görüyoruz. Bu durumu nasıl değerlendirirsin?
E, şöyle aslında yani Trump'ın e, seçilmesinden sonra aslında doların sadece euro değil sterline karşı da diğer bütün para birimlerine karşı da ciddi anlamda bir değer kazandığını gördük.
Hı hı.
Tabii euro neden önemli? Biraz ona bakmak gerekiyor. Çünkü bizim ihracat pazarımız, satış gelirlerimizin önemli bir kısmı euro bazlı olduğu için e, ve bu da e, ister istemez bizim e, için çok doğrudan bir e, pay pay aldığımız e, konuda e, bu baskı bizim için çok iyi etkilemeyecek. Özellikle e, işte euro bazlı e, satış yapan şirketlerimiz. Yani girdi maliyetleriniz dolar, güçlü bir dolarla pahalı bir ürünü e, maliyetiniz daha yüksek ama e, tabii euro bölgesinde kendi iç sorunları da var. Ayrıca işte kurdan dolayı da e, Trump'ın etkisi, Amerika'nın etkisiyle de e, zayıflayan bir e, euro dolar gördüğümüz için e, Euro'nun buradaki e, seyri e, belki kendi iç dinamiklerinde bir toparlanma e, için gereklilik ama e, bizim de e, pazarımız gereği, Avrupa pazarımız gereği, ihracat tarafımızdaki payın dediğim gibi yüksek olması sebebiyle e, bizi biraz sıkıştıracak gibi duruyor. Yani geçtiğimiz yıl bir onların üzerindeydi. Şu anda bir sıfır ikilerin ortasındayız ama yani belki önümüzdeki dönemde işte bir dolar eşittir bir euro olursa ne olur? E, haliyle bir yüzde onluk gelir kaybımız var yani euro bazında, euro olarak dolar bazında baktığımızda. E, bunun çok pozitif bir etkisini e, göremeyeceğiz. E, biraz bunun sancılı e, bir süreç olacağını da söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz İbrahim. Ee, peki Borsa İstanbul'daki bu dalgalı seyirde nasıl davranmak gerekiyor?
Aslında şöyle, yani küreselden bahsettik. Ee, işte özellikle işte Amerika'dan gelen veriler, yarın açıklanacak olan verilere baktığımızda ve Trump'ın da işte altı günü kaldı e, göreve gelmesine, çok sayılı günler kaldı.
Hı hı. Evet.
E, Biden yönetiminin birazcık burada e, tansiyonu yükselttiğini görüyoruz. Haliyle e, taşlar yeniden karılacak ve haliyle bu süreç e, içerisinde ciddi bir volatilite var. Piyasamız e, işte bu hafta, geçen haftadan beri e, geri çekilmelerine de şahit olmuştuk. Yani on binin üzerinde tutunamamıştı.
Evet.
dokuz bin sekiz yüzlerin altına gelmişti. Haliyle burada e, iki bin yirmi beş teması, dünyada belki belirsizlikler çok daha fazla ama E, içeriye baktığımızda daha öngörülebilir bir çerçevedeyiz şu anda. Her ne kadar dış etkilerin bize yine olumlu olumsuz yansımaları var. Sadece aslında parite anlamında değil, işte petrol fiyatlarındaki artış da bizim için e, olumsuz bir durum. Ama e, halen bu e, beklediğimiz belki e, öngörülerin dışında olmadığı için ben e, bizim piyasamızda daha yatırımcıların sakin davranması gerektiğini düşünüyorum. E, aldıkları pozisyonlarda e, birazcık daha en azından e, güvendikleri yılın temasına uyacak şekilde bir pozisyon taşıyorlarsa riskli varlıklar özelinde bunu korumalarını, düşüşlerde çok fazla panik olunmaması gerektiğini e, ve bu işte Trump'ın göreve geldikten sonraki belirsizliklerin e, azalacağını e, ve daha öngörülebilir, daha iyi bir noktaya geleceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bu anlamda hani düşüşleri e, de işte varsa nakdi veya çeşitli araçlardaki getirileri varsa e, bunu birazcık da alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
Peki endeks görünümünü yorumlamanı rica edeceğim senden ve on bin altında olması bir alım fırsatı mı?
Aslında tam olarak da öyle diyebiliriz. Yani çünkü e, on binin üzerinde çok fazla kalıcı olamadı.
Hı hı.
Burada yine bir endeks detaylarına bakalım. Yani nereleri görmüştük? İlk etapta on bin iki yüz ellilerin üzerini test etmiştik. Daha sonra on bin yüz elliler yeni yılın aslında heyecanıyla birlikte, olumlu beklentileriyle birlikte on bin yüz elli seviyelerini test etmiştik. Şu anda dokuz bin yedi yüzlerden bir tepki alımı geldi ve burada da e, baktığımızda altmış günlük hareketli ortalama var ve bunun da üzerine bir tepki veriyor.
Evet.
Haliyle hem T L bazlı hem dolar bazlı olarak on binin altını e, teknik olarak da e, temel olarak da aslında bir alım fırsatı şeklinde nitelendirebiliriz. Tabii bu e, yaşanan belirsizlikler, bu dalgalı seyir e, işte ne olabiliyor? Endeks yüzde iki düşebiliyor ama sizin takip ettiğiniz, almak istediğiniz ve elinizde olan hissenin değeri daha fazla düştüğünde aslında onu almak için de bir fırsat sunduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani endeksten daha fazla ayrışan olumsuz anlamda bu düşüşlerde önceliğin onlara verileceği e, ve e, iki bin yirmi beş temasında özellikle şu ayı atlatabildiğimiz takdirde hem e, işte çok yakın vadede e, işte ocağın sonuna doğru faiz kararları gelecek. Haliyle T C M B'nin tekrardan bir faiz indirmesini e, şu anda belki çok konuşamıyoruz e, dışarıdaki baskıdan dolayı ama bu da önümüzde bir fırsat olarak gelecek. Trump'ın gelmesi belirsizlikleri de bir yandan e, yok etmeye başlayacak. Öndeki sinyaller aslında yine ılımlı bir geçiş e, sürecini bize işaret ediyor. Haliyle bu çerçevede e, on binin altı e, alım fırsatı olarak nitelendirebiliriz. Burada yatırımcıların daha soğukkanlı davranması, olası satışlarda da panik yapmamasını öneririz.
Teşekkür ederiz İbrahim. Yabancı kurumlar e, bankalarda hedef fiyat yükseltiyor. Bu durum para girişini destekler mi?
Yani en çok aslında beklediğimiz konulardan birisi de yabancı yatırımcının borsadaki e, bakış açısı, borsaya olan ilgisi. E, elbette hani yerli yatırımcının belli bir payı var. Bu arttı.
Hı hı.
Her ne kadar hani iki bin yirmi dördün ikinci yarısında biraz geri çekilmelere de işaret vermiş olsa da e, yabancı yatırımcının piyasaya gelmesi tekrar yerli yatırımcıyı da burada risk iştahını arttırabilir. Burada e, daha fazla pozisyon almak isteyebilir. E, yabancı yatırımcıların ilk zaten para girişi yaptığı sektörler banka ve holdinglerdi. E, banka tarafında özellikle yeni yılla birlikte yeni e, çalışmalarını da paylaştılar burada. Yani hedef fiyatlarını arttırıyorlar e, ve işte her çeyrek bazda aslında öz kaynaklarındaki artış oranında e, yine bunun devam edeceğini ben düşünüyorum iki bin yirmi beş e, yılı içerisinde de. Haliyle yabancının yine gözünün bankada olduğu sinyalini bize veriyor. E, bu anlamda önemli. E, tabii orada çok aşırı e, geçtiğimiz birkaç yıllık aslında iskontolar yok ama daha makul yerlerde ve bunun korunacağı da bir e, yıl var. İşte öz kaynak karlılıklarının enflasyona yakınsaması, e, buradaki reel anlamdaki getirideki e, baskıları da bir miktar üzerinden atlatacağı için ve belki iki bin yirmi altı yılında artık net anlamda, yani reel anlamda da bir artı yazabilecekleri de bir döneme doğru evrildiği için tabii bu enflasyondaki düşüş hızına da bağlı. E, haliyle e, yine öncelikleri yabancıların bankacılık ve bağlı oldukları aslında holdingler e, çerçevesinde e, diğer pozitif buldukları sektörlere olacaktır. Bu para girişini destekler. E, bu da e, yani geçtiğimiz yıl çok iyi bir senaryo geçirmemiştik para girişi anlamında.
Hı hı.
Bu yılın daha farklı olabileceğini düşünüyoruz. Tabii bunun bankacılıklı olmasının bizim için e, henüz bir zararı yok. Tam tersine endekste de aslında ağırlıkları güçlü olduğu için endekste yine bir lokomotifin bankacılık olacağı sinyallerini bize veriyor.
Teşekkür ederiz İbrahim. Faizlerdeki indirim e, mevduat ve para piyasa fonlarını nasıl etkiliyor?
<clears throat> Yani işte Aralık ayında ilk faiz indirimini biz aldık. Burada e, işte yüzde elliden yüzde kırk yedi buçuğa geriledi. E, tabii biz burada neyi takip ediyorduk? Bir, mevduattaki verimin en yüksek olduğu e, dilim. Bu üç aylık mevduatlar ağırlıklı olarak ve bu e, yıllık bileşik olarak baktığımızda elli dokuz mertebesinin altına inmemişti. Yani yüz elli dokuz yıllık getiriyi koruyordu. iki buçuk puanlık faiz indiriminin ilk etkilerini aslında elli yedi civarına, yani iki puanlık geri çekilmeyi takip ettik. Burada kabaca elli yedi üç aylık mevduat getirisi var diyebiliriz. Bunun şu avantajı var, e, onu değineceğim. E, para piyasası fonlarında da e, geçtiğimiz yıl ortalamaya baktığımızda aslında hani tabii vergileri katmıyorum içerisinde, brüt e, olarak yüzde baktığımızda altmışın üzerindeydi. Yani altmış iki altmış dört bandındaydı. Orada da bir miktar gerileme var. Yani aylık yüzde dörtlere geliyor. Onun da bileşik getirisi şu anda e, yine <clears throat> altmış üzeri bir e, getiri sunuyor.
E, burada Merkez Bankası hızlı bir faiz indirim sürecine girerse o zaman para piyasası fonlarının e, günlük alındığı için oradaki getiriler, e, getirilerde daha hızlı bir e, geri çekilme olabilir. Ama faiz indiriminin en hızlı yapılacağı çeyrek için diyelim, o üç aylık mevduatla birebir kıyaslama anlamında strateji olarak söylüyorum bunu da. E, yatırımcılar e, işte belki bu ilk çeyrekte mümkün değil ama ikinci çeyrekte Merkez Bankası faizleri daha hızlı indirecekse ve bunun etkilerini iki tarafta da göreceğiz. Elbette şu anda para piyasası fon getirileri e, mevduata göre yukarıda ama üç aylık bir e, iyi bir oranda bağlanabilecek mevduat getirisi de e, aydan aya veya toplantı bazında aslında gerileyen e, faiz oranlarının etkisinden daha az etkilenmiş olacağı için ve siz bu anlamda kendinizi garanti altına alacağınız için e, burada strateji olarak yoğun faiz indirim beklentilerinin olduğu çeyrekte mevduatın da ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Ama şu anda hala e, reel anlamda enflasyon üzeri e, getiriyi iki cephede de sunuyor. Ve likit olması, her an piyasada pozisyon almaya yönelik e, bir potansiyel bekleyen yatırımcılar için, işte bu borsa tarafında olabilir, farklı araçlarda altında olabilir. E, para piyasası fonları yine cazibesini ve e, getiri e, oranlarıyla kendisini koruyor. Ama sadece burada mevduat gibi, yani burada faiz getiri beklentisi olan yatırımcıların da biraz önce bahsettiğim stratejide e, yoğun faiz indiriminin olacağı dönemde mevduatı tercih etmelerinin daha avantajlı olabileceğini düşünüyorum bu anlamda. Ama şu anki tabii e, faizler nispi yüzde ikilik bir geri çekilme yaşadık. Bu çok büyük bir geri çekilme değil ama bir adımdı. Aralık, e, işte Ocak'ta da faizler iner ve işte Mart'ta da faizler inerse aslında burada işte altmışlara yakınlardan ellilere gelebiliriz. E, bu da daha e, yüksek getiri isteyen yatırımcıların e, hele ki borsada yabancı yatırımcı e, burada e, para girişi sunarsa e, bunun da endeksi de aslında bambaşka bir yere getirebileceğini de unutmamak gerekir.
Teşekkür ederiz İbrahim. Altında son durumlar nasıl? Soğuk başlamıştık yıla. Nasıl devam ediyor?
Aslında altın tarafında yıla soğuk başlamıştı. Ee, özellikle tarım dışı istihdam verisinin e, güçlü gelmesi, biraz böyle piyasalardaki e, tahvil piyasalarında özellikle aslında hem Çin tarafında hem Amerika tarafındaki tahvil piyasalarındaki getirilerin yukarı doğru gitmesi biraz o tarafa satış getirmişti. Acaba ne oluyor sorusunu da beraberinde getirdi. Çünkü F E D faiz indirdi. Faiz indirmesine rağmen getiriler e, en tepe noktadaki seviyeye ulaştı. Bu biraz e, finansal piyasalarda bir e, panik havası oluşturdu. Bu da altına tekrardan yönelimi arttırmıştı. Ama iki bin yedi yüz doları aşamadı. Yani ilk çeyrek tahminlerimiz e, tutup tutup tutmayacağını aslında özellikle Trump geldikten sonra göreceğiz ki bunu nerede göreceğiz? Jeopolitik tansiyonlar düşerse şayet e, altında bir soğumayı görebiliriz. Zaten şu anda E, faiz indirimi konusunda da e, Fed'in oldukça yavaş davranacağını e, takip ediyoruz. Ocak ayında da bir faiz değişimine gitmeyeceğini bekliyoruz bu anlamda ama e, şu an birazcık hem ekonomik tansiyon hem Trump'ın öncü olarak hem Meksika Körfezi hem Grönland cephesinde işte gerekirse askeri operasyon düzenleyebilir, düzenleyebiliriz tarzındaki e, tekrardan farklı cephelerde tansiyon mesajları altında gücünü korudu. E, ama ben bu tarafın tekrardan soğumaya geçeceğini düşünüyorum. E, şu anki fiyatlamalar iki bin altı yüz yetmiş dolar e, civarında. E, bu tarafta biraz kar fırsatı, satış fırsatı e, sunduğunu düşünüyorum. Tabii Trump geldikten sonra daha önümüzü net bir şekilde göreceğiz.
Teşekkür ediyoruz İbrahim. Benim sorularım bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
E, eklemek istediğim, yani piyasalarda yılın e, işte ikinci haftasını aslında e, tam anlamıyla başladık.
<clears throat>
E, burada dışarıya bağımlı bir e, piyasamız var. Yani yabancı haber dış kaynaklara e, oldukça duyarlıyız. E, yabancıların nispi bir para girişlerini e, görmüştük yılın ilk haftasında. E, tabii bu geri çekilmeler özellikle iskonto oranları artan şirketler için e, işte teması anlamında, e, hizmet tarafında yine telekomünikasyon ve e, işte inşaat alt segmentleri e, başlığına baktığımızda e, güçlü geçileceğini düşündüğümüz de bir e, dönem. Haliyle bu tarafta e, bir miktar para girişleri var. E, düşüşlerde yatırımcılar özellikle borsaya yeni başlamak isteyen, yeniden bir hesap açalım, yeniden bir pozisyon açalım e, isteyen yatırımcılar için e, yakından takip etmeleri gerektiğini düşündüğüm e, alanlar. E, buralara yoğunlaşmaları, taşlar yeniden, rota yeniden mi oluşturuyor diye demiştim ben de. Yani bu anlamda tabii ki yoldan tamamen çıkmadı piyasalar ama arada bu türbülanslara da hazırlıklı olmak gerekiyor. Zaten iki bin yirmi dört yılında çok fazlasıyla biz bunları yaşamıştık. E, Trump'la da yaşayacağız. Tansiyon yüksek devam edecek ama sektörel gelişmeler, şirketin, şirketler özelinde özellikle faizlerin düşmesi, yeni yatırım iştahını arttırması, nakit pozisyonu güçlü olan şirketlerin e, burada bir yatırım yapacak olması veya temettü dağıtacak olması da aslında borsa tarafında e, iyi potansiyeller olduğunu, belki çok fazla derinlemesine değil ama e, potansiyel barındırdığını düşünüyorum. E, bu anlamda yatırımcılarımıza da e, takip etmeleri, bizleri başta takip etmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumların için İbrahim.
Ben teşekkür ederim.
E, tam zamanlı programından bu haftalık bizden bu kadar. Ancak tüm hafta boyunca yayınlarımız devam etmektedir sizler için. Bu sebepten bildirimlerini açmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.